sen. Sen milletin imanını çalıyorsun. Ondan sonra geliyorsun benimle uğraşıyorsun. Böyle yemezler bu işleri. Allah görüyor. Benim hiç Allah'a karşı itikadım kuvvetlidir.
Peki hocam, şimdi kaset konusunu kapatalım. Biraz da gelen sorulara.
Zaten mesele kaset değildi. Mesele burada çok ciddi Türkiye'nin geleceğiyle ilgili konular var.
Ama burada önemli olan tehdit. Tehdit önemli.
3 vasiyetim diye bir sohbetim var. 2 ay evvel, 2 sene evvel yapmışım. 2 sene evvel. O da aynı böyle Noel tehlikesi gibi hemen çıkacak. 3 vasiyetimi bütün halkımızın okumasını istiyorum. Ölürsem kalırsam 3 vasiyetim var. Türkiye'yi bekleyen tehlikeler imani noktada. Benimle alakalı değil. Ölürsem mezarıma gelin gül, gül dikin demiyorum. 3 tane vasiyetim var. Memleketi bekleyen 3 büyük tehlike var. Vallahi söylüyorum.
Nedir onlar?
Bakın 20 sene evvel bu memlekette Yahudi Hristiyan cennete girebilir diyecek bir hoca çıkmazdı. Bir Süleyman Ateş çıktı, öbürleri ona reddiye yaptı, tek kalmış idi. 20 sene sonra şu anda geldiğimiz noktada ona reddiye yapanların çoğu efendim bu ılımlı projeye imza atmış durumdalar. 20 sene sonra ne olacağı belli değil. Bu konuştuğum lafın gayrini konuşursam 10-20 sene sonra bana da inanmasınlar, beni de dinlemesinler. Vallahi havada uçsan dinleme. Bir adam Yahudi Hristiyan, Müslüman olmayan cennete girer diyorsa, vallahi billahi tallahi diyorum. Bir adam Yahudi Hristiyan Müslüman olmadan cennete girer diyorsa sabaha kadar namaz kılsa da inanmayın, havada uçsa da inanmayın, kerametini de görsen inanmayın. İstidraçtır. Bütün Kur'an ayet hadis ortadadır. Yahudi Hristiyanlar cennete girecek diyenler cennete giremez. İşte benim kitabım. Hayrettin Kahramanlar Reddiye 75 sayfa kitabım. Baksınlar bakalım. Polemik değil de kitabından alıyorum. Önünü de okudum, ardını da okudum. Hiçbir şüphem yok. Yahudi Hristiyanlara peygamber Müslüman olun demedi denir mi ya? Müslüman olun demedi diyor ya. Ya Allah'ın peygamberi kul ya eyyühennâs inni Resulullah aleyküm cemi'a. Hepinize Allah'ın Resulüyüm ey insanlar diyor ya Kur'an. Ondan sonra diyor feâminü billahi ve rasûlî. Allah peygambere inanın. E inanmış, yalancı dememiş. Ya yalancı dememek ne olur mu? Vettebi'uhu diyor peşine. Ona uyun diyor ya. Onun dinine girin, ona uyun diyor. İmanı şart koşuyormuşlar. Uymak şart değilmiş. Uymak da şarttır. Müslüman olmak da şarttır. Kimse bunun bu memlekette, bu millete yutturamayacak. Tutmayacak bu projeler. Köpük gibi, suyun üstüne çıkan köpük gibi yakında sönecek. Femmezebet feyze cüfa, köpük diyor boşa atacak gidecek. Ve emmâ manfe'un nâs, insanlara fayda veren su feyemküsü fil ard. Hak yeryüzünde devamlı kalacak. Ne set tanıyacak ne bent tanıyacak. Çünkü su, insanlara fayda veren sudur. Köpük üste çıkar. Ama hükümsüzdür köpük. Onun için biz haktan ayrılmayalım ya. Hakkı bırakmayalım. Menfaatlerimize uymayalım ya. Taviz vermeyelim bu dinimizden. Yok doçent olacağım, yok profesör olacağım diye hakkı gizlemeyelim. Allah için hakkı söyleyelim ya. Olmayalım doçent profesör. Atarlarsa bizi atsınlar ya.
Ne yapalım? Kariyermiş, mariyermiş, neymiş her şeyden vazgeçelim. Allah için doğru bildiğimizi söyleyelim. Bu ılımlı projelere imza atmayalım. Dinimize, namusumuza sahip çıkalım ya. Din bizim evvela en büyük namus dinimizdir. İstediğin kadar karını kızını kapat. İstediğin kadar namusluyum geçin. Allah'ın dinini sattın. Kitabı sattın, ayetleri sattın. Bir Bakara 62'ye yanlış mana vererek yüzlerce ayetin hükmünü değiştirdiniz ya. Bu yapılır mı ya? Bir meal yazıyor adam. Mealin kenarına 600 küsür yerde Tevrat'a İncil'e havale yapmış. 600 küsür yerde. Ne işi var bizim Kur'an'ımızın kenarında Tevrat İncil? Tevrat İncil'e biz iman ettik Allah'tan gelenine. Şu anda ellerinde olan muharref tahrif edilmiş. Ya Kur'an'ın içine 600 yere konulur mu Tevrat İncil notu ya? Ya bu adamlar nereden türedi, nereden şey? Bir kişi de çıkıp bir şey demiyor ya.